Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgisayar Cambazı kanalından ben Ekrem. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte e, dosya kilitleme nasıl kilitlenir onu göstereceğim arkadaşlar ve e, buna bir program süsü vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. E, böyle kodlarımız var. Bu kodu merak etmeyin. E, ben açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Şu buraya şifre yazılacak kısmına şifrenizi yazıyorsunuz. Ben kısa olsun diye bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyorum. Ve bunu e, kaydediyorum. Sonra arkadaşlar bunu farklı kaydet yapıp nokta B A T yani bet yapıyoruz. Okunu şöyle kaydediyoruz. Şimdi buna gerek yok. Bunu atalım. Şimdi şöyle yeni metin belgesi diye kaydedeyim. Neyse. Şifreye giriniz diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı giriyoruz. Şu an bir dosya geldi. Kilitli yazıyor üstünde. Mesela ben şunu şu klasörü içine atıyorum. İçinde şu an o var. Sonra e, klasör kilitlensin mi diyor. Evet diyorum. E, evetse E'ye, hayırsa H'ye basıp enter'lıyoruz. Şu an kilitli diyor. Yeniledik. Kayboldu klasörümüz. Artık yok burada bir şey. Sonra üstüne geliyoruz. Buraya şifrenizi girin diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyoruz. Enter'lıyoruz. Ve klasörümüz buraya geldi. Evet, şu an içine girebiliyoruz. Yani böyle klasörü gizleyip şey yapabiliyorsunuz. Şimdi buna bir program süsü verelim. Bu yeni metin belgesi diye hazırladığımız şey, e, bat yani kodlamamızı. Şu an şuradan hemen e, bat to exe programımız nerede? Burada bat to exe. Şöyle açıyoruz bunu. Evet, biraz açılması uzun sürüyor. Evet, bunu açıyoruz arkadaşlar. Evet. Aa, niye kapattım ya? Evet, geldi. Burada Türkçe var mı? O yüzden kapattım. Türkçe yokmuş. İyi, kuralım. Accept. I don't diyormuş. Neyse, kurduk. Kuruluyor. Hemen kuruyor zaten arkadaşlar. Evet, finish. İşte bat to exe açıldı. Şu an yeni metin belgemizi buraya bırakıyoruz. Kaydediyoruz. Yeni metin belgesi exe diye kaydetmesin. Bunu e, kilitleyici diye kaydedeceğim.
Evet, böyle kaydedeceğim arkadaşlar. Yani pek uğraşmak istemiyorum. Program ayarlarından bunu Türkçe seçiyoruz. Ee, ikon eklemek istiyorsanız diğer videolarımda gösterdiğim gibi ikon ekleyebilirsiniz. Aynısını dediğim gibi. Şimdi bunu topluyoruz bunu arkadaşlar. Toplanıyor. Evet, toplandı. Burada kilitleyici. Şimdi belki hani şurada klasör var ya, o yüzden o kilitleme falan olmayabilir. Evet, kilitle dedik. Evet, yine aynı şey çalışıyor. Bunu evet silebiliriz. Şimdi kilitleyeceğiz. bir iki üç dört beş altı diyoruz. Enter'lıyoruz ve klasörümüz geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bu videom da bu kadarlıktı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hemen şuradaki, şuradaki, şuradaki buton gibi, butona, butonda gösterdiğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.